Ve her salonda olduğu gibi burada da belli ki gönlünüzü, kalbinizi açtınız bana ve pırıl pırıl bakıyorsunuz bana. O güzel gözlerinize ve gönlünüze kurban olurum sizin. Hoş geldiniz. ''İnce gülüm, kalbimin şen bülbülü bül, buyurun siz, fikrimi yaktın hiç yanmadınız mı ya? Ha? O günkü gördüm seni.'' ''Bir Bizim ailemizde, bizim hikayemizde çok... Kimse bir yer ayrılması yoklama yapacağım. Bak gözüm ben takip ederim abi. Onları bilmekte faydalar diye düşünüyoruz. O yüzden bu tatbikatlar yapılıyor. Bandaysa tutunacağımız bir yer yoksa eğer yukarıdan... AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. Evet, tatbikatımız sona ermiştir. Katılımınız için hepinize teşekkür ederiz. Kaybettiğimde önce bir kıza bir gida vereyim. Ben çocuk musunuz? O hayattayken ben yaralanayım, o benim yaralarımı sarsın ama. <laughs> Harikasın. Yazık olmuş, yazık olmuş o gözlerden. midyatgundem.com Haberin en doğru adresi